Bank Genel Müdürüm, Sayın Rektörüm, Sayın Baro Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, şehrimizin ve çok değerli paylaşımların yapıldığı Gençlik Sohbetleri programımızı.
Cesaretli adım attıktan sonra tabii ki bu adımı atarken Türkiye'de 57 adet bankamız var. Bu 57 adet bankanın 32 tanesi özel sermayeli, 3 tanesi kamu sermayeli ki bir tanesi biziz. İkinci Ziraat Bankası ve Vakıfbank var. 16 adet bankamız yatırım bankası. Bunlar mevduat toplamazlar. Sadece bulduğu kaynakları yine ekonomiye aktarmakla görevli. 6 adet de katılım bankamız var. Dolayısıyla ülkemizde 13.1 trilyon Türk lirasına ulaşmış bir bankacılık sektörü var. Bunu bugünkü kurlardan, döviz kurundan dolara döndüğümüz zaman 700 milyar dolarlık bir büyüklüğe tekabül ediyor. Ama bu yeterli mi? Tabii ki değil. Yani bugün 700 milyar dolar aslında Avrupa'da tek bir bankanın büyüklüğü gibidir. Yani bizim Türkiye'deki tüm bankaların toplamı Avrupa'nın büyük bankalarından bir tanesi kadar etmektedir. O açıdan gidilecek daha çok yol vardır. Finans sektörünün büyümesi önünde önemli fırsatlar olduğunu düşünüyoruz. Mesela bankacılık sektörü büyüdükçe ekonomi de büyüyecektir. Bundan böyle bir sonuç çıkarmak mümkün. Kamu bankalarının da ağırlığı %38. Yani tüm sektörde, Türkiye'de her 100 liralık büyüklüğün 38 lirasını kamu sermayeli bankalar, katılım bankaları, kamu katılım bankaları dahil ettiği zaman bu %40 civarındadır. Değişik değişik BDDK, Merkez Bankası düzenlemeler yapıyor. Artık hızlı bir şekilde elektronik bankacılığa dönüşüm söz konusu. Ve Türkiye'de 36 milyon adet dijital bankacılık müşterisi var. Neredeyse yani çalışan nüfusun önemli bir kısmı aslında dijital bankacılıkla.